Merhaba arkadaşlar, ben Umut Öncül, fizik öğretmeni. Manyetizma 5 videosundayız. Manyetik kuvvet 2 diye isimlendirdim. Aslında yüklü taneciklerin, yüklü parçacıkların manyetik alandaki hareketi var. Şimdi burayla ilgili sıkıntımız ne? Şimdi burada kesinlikle hesaplamalara girilmeyecek, formüller verilmeyecek falan deniyor. Ondan sonra da devlet kitabındaki örneklere baktığınız zaman çaktırmadan böyle sanki deney yapıyormuş gibi, etkinlik yapıyormuş gibi. Şunu arttırırsak bu ne olur? Bunu azaltırsak şu ne olur? Nereye gider gibi sorular. Sen bununla ilgili teoriyi bilmeden nasıl yapacaksın? Oradaki sorular böyle biraz havada kalıyor. Çünkü hedef ve kazanımlarda formül verilmeyecek, matematiksel işlemlere girilmeyecek deniyor. Sadece sağa mı sapar, sola mı sapar? İyi de senin soruların öyle değil. Ne yapacağız? ÖSYM onları bir gördü mü benzerini sormaya bir başlarsa ne olacak? Onun için ben bir parça anlatıyorum. Şimdi sen zaten 12. sınıfsan ya da mezunsan ya da ne bileyim hani bu çembersel hareketle ilgili bir altyapıya sahipsen bu senin için çok anlamlı değil, gördün. Ama 11. sınıfta olup da hani ne diyeyim bu artık hani videolara bakan birileri varsa diye söylüyorum. Çizgisel hız ve açısal hız kavramlarını anlatmamız lazım. Şimdi çembersel hareket dediğimiz yerde sürati V olan ya da hızının büyüklüğü V olan arkadaş böyle dönüyor, tamam mı? Şu şekilde dönüyor diyelim ki. Böyle bir yörüngede sabit süratle, yani hızının büyüklüğü değişmeyecek. X eşittir VT dersek aldığınız yol bir tur sonucunda 2 pi r'dir. V ile gittik. Şimdi yeni bir kavram. Tekrar eden bir hareketin bir tanesinin hani gerçekleşme süresine biz periyot diyoruz. Mesela burada sen sürekli tur atıyorsun ya. Bu turun bir tanesinin atılması için geçen süreye periyot diyoruz. Yani şu büyük T periyot oldu. Buradan da hızı çekerseniz 2 pi r bölü t olmuş oluyor. Böyle de yazılabilir ama sonuçta x eşittir vt'den geliyor. Görün. Geldik açısal hıza. Açısal hız ne? Şimdi referans noktası olarak şu O noktasını, çemberin merkezini seçersek oraya doğru, yani cisme doğru çizeceğimiz vektöre biz konum vektörü diyoruz, tamam mı? Sonuçta konum vektörü burada belirli bir sürede sen diyelim ki kalkıp buradan buraya geliyorsun ya, şuradan şuraya geldiğinde belli bir açı tarıyor, belli bir açı süpürüyor. Böyle hani şöyle silecek gibi, hani böyle şöyle arabanın sileceği gibi böyle yapıyor ya, yani açı süpürüyor. Açıyı t saniyede süpürüyor. Biz de işte bu noktada şu soruyu soruyoruz. Hangi açıyı hangi sürede süpürüyorsun? Yani birim zamanda saniyede kaç derece süpürüyorsun? Ona bakıyoruz. Onun için de bunu böleriz. Süpürdüğün açıyı zamana böldüğün zaman açısal hız dediğimiz kavram ortaya çıkıyor. Aslında pratikte şöyledir. Sana verilen süre içerisinde kaç tur atıyor diye aklında tutabilirsin bunu.
Peki bunu diğeriyle ilişkilendireceğimiz için yani radyan cinsinden yazacağım ben. Bir tur attığınız zaman radyan cinsinden taradığınız açı 2pi'dir. Bir tur attığınızda da geçen süre büyük T'dir. Şimdi bunun içinde dikkat ederseniz şöyle bir şey var. 2pi bölü T. İsterseniz ikisini buluşturduğunuzda yani 2pi bölü T gördüğünüz yere omega koyarsanız o zaman V eşittir omega çarpı R diye de yeni bir bağıntı ortaya çıkar. Yani böyle bir şey var. Yani bu bizim işimize yarayacak. Bu kadar temel bilgi verilebilir diye düşünüyorum ben naçizane. Şimdi gelelim. İşte belirli bir bölgede manyetik alan etkili. Yani sonuç olarak buraya bu arkadaşı böyle gönderdiğimiz zaman bu tarafa doğru sapmaya başlıyor, tamam mı? Ve her defasında sağ el kuralına göre böyle sapmaya devam ediyor ya, böyle hep kuvvet aynı yönde kalmıyor bak. Dikkat et şimdi. Şöyle bir şey bu. Bu tarafa sapıyorsan burada şöyle bir kuvvet oluyor. Şöyle bir manyetik kuvvet bu böyle. Manyetiğin M'si diye yazayım. 90 derece oluyor. Sen buraya geldiğinde şöyle yapayım. Şuraya geldiğinde hız vektörün bu tarafa doğru M kütlesi işte yani böyle neyse artı Q ne yazıyorsanız. Kuvvet bu sefer böyle seni saptırmaya devam ediyor. İşte burada çembersel hareketi daha önceden dinlemiş olan arkadaşlarım tabi zaten bu çembersel hareket gidiyorlar. Ama sen diyelim ki ilk kez dinliyorsan sürekli olarak merkeze doğru olan bu kuvveti lütfen gör. Bu cismi sapmaya zorluyor. Sürekli olarak hız vektörüne 90 derece bak, dikkat et. Onun için de bu hızın değerini değiştiremiyor. Yönünü değiştiriyor, saptırıyor ama değerini değiştiremiyor. Çünkü şartı var. Sürekli olarak hız vektörüne 90 derece sağ el kuralıyla oluyor. Burada böyle. Şimdi burada tabii formülü verelim artık. Hani bunları falan verme diyor adam. Yani mümkün değil. Ondan sonra kalkıyor gidiyor diyor ki kitap yazarlarımız da tabii orada sıkıntı yaşamışlar bence. Üniversite düzeyinde yani bir bilgi olan işte Lorentz kuvveti verilir, formülü verilir, işlemlerine girilmez. Ne yapacaksın sen Lorentz kuvvetini? Yani yüklü taneciğin manyetik alandaki hareketini inceliyorsan bunu vereceksin. Elektrik alandaki hareketini inceliyorsan Q çarpı E'yi vereceksin yani. Bunun bir araya gelmiş hali olan Lorentz kuvvetini vermenin ne anlamı var? Kimseye faydası olmaz. Yani bileşke kuvvet bu. Yüklü tanecik elektrik alan veya manyetik alan olan bir yerde giriş yaptığı zaman bileşke kuvvet olaraktan Lorentz kuvveti diye isim alıyor. Yani neyse adamın kemikleri sızlamasın diye onun da adı geçsin diye vermişler. Ama senin manyetik alanla ilgili bisküvi diye aklında tutar arkadaşlarınız B, Q, V. Ve burada vektörel olanlar bunlar ya, onlar birbirine dik olacak arkadaşlar. Ona dikkat. Bunu sorgulayabilirler. Yani bu kadarını ver, ver diyor. Şimdi baktığında sağ el kuralı baş parmak V. Açtım elimi yine tokat gibi. Baş parmak hani sonuçta şöyle yapalım. Şu tarafta göstereceğim. Baş parmak V. Dört parmak B. Avuç içi artı yüke etki eden kuvvet. Sanki daha önceki kuvvet gibi eskiden akımdı, şimdi hareket eden yük. Zaten akımda hareket eden yük.
Yani ne oluyor? Elimizin tersi de eksiye etki eden kuvvet oluyor. Öyle bir sıkıntı var. Yük çünkü işaret olarak değişebilir. Bak buna eksi yük mesela böyle girdi. Akım dedim bak, hız böyle, manyetik alan içeriye doğru eksi olduğu için elimin tersi. Sonuçta ne oldu? Kuvvet böyle oldu bak. Manyetik kuvvet böyle girdi. Hız vektörüne dik. Hızın değerini değiştirmiyor. Şuraya geldiği zaman şöyle yapalım V yine. Şuraya geldiği zaman yine V. Hiç sorun yok. Bak sürekli olarak sağ el kuralına göre ona dik olacağı için problem yaşamıyorsunuz. Hız vektörüne 90 derece olduğu için onun büyüklüğünü değiştiremiyor. Böyle güzel. İşte biz çembersel hareketi yaparken sürekli olarak merkezi gösteren bir kuvvete yani rastlıyoruz. Biz bu kuvvete çembersel hareketi yaptıran kuvvet diyoruz. Merkezcil kuvvet diyoruz. Aslında bu net kuvvettir. Cisme etki eden net kuvvettir. Sürekli olarak merkezi gösterdiği için de isim olarak da merkezcil kuvvet diye isim oluyor. Hatta manyetiğin M'si ile de örtüşüyor. Şimdi bu kuvvet nasıl yazılıyor? Ben burada haddimi aşarak dışarı çıkıyorum. Merkezcil kuvvet arkadaşlar şu şekilde yazılıyor. Çembersel hareket yapan cismin üzerinde bir net kuvvet vardır. Bu net kuvvetin diğer adı, takma adı merkezcil kuvvettir. Aslında siz net kuvvete bakıyorsunuz, tamam mı? O zaman da mv kare bölü r diye bir formülle tanışıyorsunuz. 11'ler özür diliyorum. Mv kare bölü r. Bu kuvvet sayesinde biz hani m kütleli bir cisim V hızıyla R yarıçaplı yörüngede dönmek istiyorsa bu kadar büyüklükte bir kuvvet ona etki etmek zorunda. Onun için de bu kuvvet böyle de yazılabilir. Buradan da bunlar birbirine eşitlenebilir. İşte buradan sizi kurtarmaya çalışıyorlar ama devlet kitabındaki yorum soruları öyle demiyor yani. Yani yapacak bir şey yok. Ben bir parça vereceğim. Haberiniz olsun. Şimdi gelelim daha temel düzeydeki yani gelesi olan noktalara. Yani bunlar karşımıza çıkabilir. Şimdi manyetik kuvvet B çarpı Q çarpı V demiştik. Sen şimdi burada hızın olmadığını söylersen yani yapacak bir şeyin yok. Yani ne olur? Yani kuvvet sıfırdır. Olduğun yerde durursun. Durmaya devam edersin. Bak normalde mesela elektrik alan için böyle olmaz. Bak şurada hemen bir parantez açayım. Şimdi sen diyelim ki böyle bir elektrik alan vardı. Tamam mı? Şöyle elektrik alan hani paralel levhaların arasında. Diyelim ki artı Q. Bu burada artı Q oldu mu buna hemen hani elektrik alan artıdan eksiği olurdu ya, hemen böyle bir elektriksel kuvvet etki ederdi. Hatta onu Q çarpı E diye yazardık. Bak manyetik kuvvette öyle değil. Yani mutlaka BQV'de V olmak zorunda. O yoksa yapacak bir şey yok. Durur yani burada. Durmaya devam eder. Şöyle yazayım. Durmaya devam. Durmaya devam. Şöyle yazdık.
Tamam. Şimdi geldim bu tarafa. Eğer ki hani burada bir şeyler yakalamak istiyorsanız dikkat etmezseniz dayak yersiniz. Şöyle oluyor. B var, Q var, V var. O zaman kuvvet bu. Hayır. B ile V'nin birbirine dik olması lazım. Buna lütfen dikkat. Şu anda B ile V birbirine paralel. Bu şart sağlanmadı. Ne yazık ki üzgünüz. F eşittir 0 demek zorundasınız burada. Bu ikili bu şekilde gelebilir. Yani çok kuvvetli darbeler vurmasına gerek yok. Yani direkt böyle bizim belimizi bükebilir. Şimdi buna baktığımızda nasıl olacak peki? Yine sağ el kuralı. Elimi açtım. Baş parmak hareket yönün, dört parmak manyetik alan, avuç içi, yani sonuçta kuvvet. Şimdi bu işte çembersel harekete başlar. Sapmaya başlar yani böyle. Şu düzlemde böyle sapmaya başlar. Yani çembersel hareket başlıyor burada. Burada o zaman F eşittir B çarpı Q çarpı V dedik. Bakıyoruz şartlarımız doğru. B ile V birbirine dik. Yani şurada problem yok. Her türlü şart sağlandı. Kuvvet var. Ne oldu? Çembersel hareket. Çembersel hareket başladı. Hareket başladı. Tamam. Böyle güzel bir şey oldu karşımızda. Çembersel hareket. Tekrar söylüyorum. Hani manyetik alanın şurada olduğunu düşünün. Böyle hani havadan gittiğini düşünelim. Şu da parçacık olsun. Böyle girdi ya. Şimdi şöyle baktığında kuvvet aşağı doğru. O zaman kuvvet aşağı doğruysa seni şöyle saptırmaya başlar. Yani bu böyle dönmeye başlar şöyle. Şöyle şöyle çembersel hareket yapar yani. Öyle söyleyeyim artık. Tamam mı? Ona lütfen dikkat. Şimdi buna baktığımızda nedir olay? Şimdi böyle çapraz girdiğin zaman bu haliyle işe yaramaz. Şöyle bir şey olacak. Şu tarafa doğru Vx var. Şu tarafa doğru da Vy var. Artık bu yok. Şu kuvvete bak, bu kuvvet oluşturmaz. Yani bu kuvvet, yani neden? B ile yazmayı unutmuşuz. B ile V birbirine paralel olduğu için kuvvet yapmaz. Ama bu yapar bak, biraz önceki olaya yani örtüşüyor. O zaman ne olacak? B çarpı Q çarpı Vy dersin. Neden? Çünkü B ile Vy birbirine diktir. Burada anlattığım gibi çembersel hareket yapacak. Ama bir yandan da bu tarafa doğru hızın var ya. Ben bunu şuna benzetiyorum. Artistik jimnastik, yani olimpiyatlarda olsun, dünya şampiyonası olsun bilmiyorum. Hani böyle kızlarda hani şey var ya, işte halka var, işte top var, bir de kurdele kullanıyorlar böyle. Hani sopanın ucunda böyle bir kurdele oluyor. Böyle koşarak giderken sopayı sallıyor. Kurdele şöyle bir havada böyle bir şekil yapıyor. Helis deniyor buna, tamam mı? Siz burada çembersel hareket yapmaya başladığınız zaman böyle bir yandan da bu tarafa giderseniz bu tarafa doğru o helisi çiziyorsunuz. Yani şöyle bir şey çizerek gidiyorsunuz. Hem çembersel hareket oluyor. Yani burada çembersel hareket oluyor. Hem de yana Vx sayesinde ilerlemiş oluyorsunuz. Burada da böyle bir şey var. Ha, kuvvet var mı? Var. Onu önemli.
Burada ona dikkat ediyoruz. Bazı şartlarımız var yani. Şimdi bak burada gene incelemişim ben. Manyetik alanla elektrik alanı yan yana koymuşum. Şimdi baktığın zaman manyetik kuvvet dediğimizde yazıyoruz. İşte B diyoruz, Q diyoruz, V diyoruz. Şartım var diyorum ben. B ile V birbirine dik olacak diyorum. Var mı? Var. Sorun yok. Hepsi var. Tamam. Biraz önce konuştuğumuz gibi çembersel hareket oluyor. Çünkü bakın manyetik alan bu tarafa doğru şunun için böyle şeyde hızla bu tarafa doğru içeriye doğru bir kuvvet başlıyor. Çembersel hareket içeriye doğru oluyor. Mesela şöyle diyebiliriz bak. Şu taraf diyelim ki X ise bu taraf diyelim ki Y ise buradan sayfa düzleminden dışarıya doğru olan da Z'dir ama artı Z. Kuvvet ne oldu bizim? Eksi Z. Eksi Z yönünde bir kuvvet başlıyor ve onu çembersel harekete. Yani o zaman ne oluyor? Bu eksen Z ise bu eksen Y ise şu eksende hani şöyle dönüyor diyorum ya sürekli olarak. Yani Y, Z düzleminde çembersel hareket oluyor diyebiliriz. Ben bunu yazacağım. Bu biraz zor ama yazacağım. Y, Z düzleminde evet buraya kadar dayandım ama yazacağım artık. Çembersel hareket. Çembersel hareket yapar. Tamam, bu güzel. Şimdi buna bakalım. Bu çembersel hareket şartımız vardı. Sağ el kuralıydı bilmem ne. Sen buraya geldiğin anda burası artı, burası eksi. Elektrik alan bu, dikkat et. Birim yüke etki eden kuvvet. Hiçbir şartı yok. Sadece elektrik alan çizgileriyle aynı doğrultuda kuvvet var. Artı artıyı iter diyoruz. Böyle bir elektriksel kuvvet oluyor. Başlıyorsun sen sapmaya. Şöyle bir şey oluyor. Ve bu sapma olayı gerçekleştiği zaman sen hiçbir şekilde kuvvetin yönünü değiştirmiyorsun. Bak dikkat et. Böyle devam ediyor. Yani hep bu tarafa doğru. Burada öyle miydi? Çembersel harekette ne dedik biz? Çembersel hareket yapan bir vatandaş için böyleyse, şurada bir merkez varsa kuvvet sürekli olarak merkeze doğru olmak zorunda. Yani başka türlü çembersel harekete seni zorlayamayız. Hep o kuvvet merkeze doğru olmak zorunda. Seni o yörüngede tutmanın tek şartı o kuvvetin sürekli olarak merkeze doğru olması. Yani her an kuvvetin yönü değişiyor. Hep ama merkeze doğru. Sende değişiyor mu? Hayır. Yani burada senin yapabileceğin şey şu olur. Q çarpı E'yi yazarsın. Başka da bir şey yapamazsın. Saptığını söylersin bu tarafa doğru. Buradaki hızın sabit kalır. Bu tarafa doğru da hız kazanırsın. Çünkü kuvvet etki ediyor. Ama biz burada kuvvet açısından inceleme, hani yönü ne olur diye bakıyoruz. O zaman manyetik alana giren yük, bunlar gelebilir arkadaşlar. Çok tehlikeli şeyler bunlar. Bunlar anlatılmıyor kitaplarda. Sadece örnek olarak görüyorsun. Sonucuna göre de ezberliyorsun. Manyetik alanda çembersel harekette kuvvet sağ el kuralıyla bulunduğu için sürekli olarak hız vektörüne 90 derece olduğundan dolayı sürekli olarak merkezi gösteriyor. Oysa burada elektrik alan çizgilerinden şaşmıyor. Tabii ki de yükün de yolda değişmeyeceğine göre sürekli olarak yönü aynı kalan bir kuvvetle karşı karşıyayız. Bu bakımdan karşınıza gelebilir.
Şimdi gelelim bir klasik yine, yani sonuçta formüllerden uzak durun diyor ama yani elektriksel kuvvetle manyetik kuvvetin karşılaştırılması tadında bu örnek olacak, var zaten. Şimdi bak, yüklü cisim sapmadan geçmesi için gerekli şartlar. Şimdi sen buradan sapmadan geçiyorsan burada turuncu çerçevede manyetik alan var. Morla gösterdiğim paralel levhalarda da elektrik alan var. Yani sonuçta sen burada şuralara artı yaptığın anda şöyle yapalım. Şuralar artı oldu ya. Yani ne olacak? İşte elektrik alan aşağıya doğru olacak yani. Şöyle bir elektrik alan olacak yani burada. O zaman elektriksel kuvvet de olacak. Peki biz ilk önce manyetik kuvveti bulalım konunun hatırına. Manyetik alan içeriye doğru, hız vektörü de bu tarafa doğru. Şöyle yapınca bak, manyetik alan içeriye doğru, hız vektörü böyle, kuvvet böyle oldu. Ben onu yazdım. Şöyle bir yani manyetik kuvvet var. Şöyle yazdım. Manyetik kuvvet. Hemen artı artıyı iter tadında F, yani elektriksel kuvveti de yazdım. Şimdi böyle kısaltılma anlamında. Sapmadan geçeceksen o zaman bu kuvvetler birbirine eşit olmalı. O zaman diyorum ki ben F manyetik kuvvet eşittir elektriksel kuvvet olursa, zaten biri diğerine göre daha büyük olursa o tarafa sapar yani. Bu çok net. Burada ağırlığı önemsemiyorum tabii ki. Bunların yükleri çok çok küçük. Yani arkadaşlar ağırlık söz konusu bile değil ama gene de söyleyelim. Manyetik kuvvet neydi? B, Q, V idi. Burada neydi? Q çarpı E idi. Bak Q'lar gitti. Bu çok değerli bir şeydir. Buraya sizin ne attığınız önemli değil. Yani artı Q, eksi 2Q, yani hiç fark etmez. Ona bağlı değilmiş. O zaman hangi hızla geldiğine bağlıymış. E bölü B oranında bir hızla gelirsen sapmadan geçersin. Ben bunu pek sevmem böyle vermeyi. Ben bunu söylemeyi tercih ediyorum. Bu iki kuvvet birbirine eşitse sapmadan gidersin. Daha net değil mi? Yani olay bu. Dediğim gibi kuvvetlerden biri diğerine daha büyük olursa, göre daha büyük olursa o tarafa doğru sapar. Onu da söyleyelim. Şimdi ilerleyelim. 7. de ne gelmiş bakalım. Şimdi 3 boyutlu görüntüleme kısmında sıkıntı yaşayabiliyoruz. Bu Z'yi konuşamıyoruz. X var, Y var. Z'yi de biz böyle gösteriyoruz. Sayfa düzleminden dışarıya doğru. Şimdi nasıl anlatacaksın derdini yani iki boyutlu kağıt üzerinde. Z'yi onun için böyle çapraza çizerler. Ben de burada şöyle bir öneride bulunuyorum. Hani defterimize küp çizeriz ya. İki tane böyle kareyi böyle biraz çapraz çizip. Şöyle yapalım, tamam mı? Şöyle çizdiğimiz zaman odanın içinde gibi düşünün, tamam mı kendinizi? Böyle büyük bir odanın içinde gibi şurada ayakta durduğunuzu düşünün. Odanın içindeyiz. Ve odanın köşesine bakıyorsun. İşte yükü orada hayal et. Odanın alt köşesi bu. İşte burası odanın alt köşesi. Sen de bu düzlemdesin bak, dikkat et bak şu düzlemin üzerindesin yani. Odanın yani zemini sonuçta.
İşte bu noktada bak şöyle V ile gelmiş, üzerine B manyetik alanı etki eden hani kuvvet ne olur diye soruyorlar sana. Sen böyle düşün işte. Yani oraya bakıyoruz, tamam mı? Hep böyle yani sınavda bile olsan mutlaka bir yere gözünü çevirirsin. Bir odanın, sınıfın köşesi olur ya, hemen hayal edebilirsin ya da kalemlerinle de hayal edebilirsin. O şekilde. Şimdi baktığımız zaman şöyle bir şey yapacağım ben. Yani ne oluyor? Bak hız vektörü evet ne olacak? Baş parmak, dört parmakta hani manyetik alanda, avuç içi de artı yükü etki eden kuvvet. Yani sayfa düzleminden dışarıya doğru. Ona ben biraz önce Z demiştim. Ama burada gösterememiştik. Mecbur kalmıştık. Böyle çapraz çizmeye. O zaman şöyle bir şey oluyor işte. Şurada manyetik kuvvet olmuş oluyor. Burada dikkat edin. Bu buna dik. Bu da buna dik yani. Herkes birbirine dik burada. Yani odanın köşesini düşünün derken demek istediğim şey o. Daha kolay ifade edilir. Hani bu biraz önceki hem paralel levha var hem de sonuçta şey var ya, bilerek bunun üzerinden gittim ben. Aynı örneği yapıyorum. B'sine V'sine kadar dikkat et. Sen biraz önce sağ el kuralıyla sayfa düzleminden dışarıya doğru bir manyetik kuvvet söz konusu dedin. Şöyle yaptın. Şimdi bu beni tabii ki de saptırır. Ne yapar? Odanın zeminiydi ya burası. Bak dikkat et. Ben o şeyi bir daha çizeyim sana. Şöyle bırakırsak kendi haline eleman gidiyor yani. Sonuçta böyleydi. Şöyle, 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 şuradaydı. Hani bu tarafa doğru var. Kuvvet böyle geldi. O zaman sen odanın içinde şöyle bir sapmaya başlayacaksın. Bak zemin de burası, bak saptığın düzlem. Sen de buradasın. Ayaklarının dibinden dönüyor yani bu eleman. Zemin bu. Yani zemin dediğim X, Z düzlemi oluyor işte bak. Burası çünkü X. Odanın zemini sonuçta X, Z düzlemi olmuş oluyor. Bu zeminde çembersel hareket başlıyor. Ama yüklü taneciğin sapmadan ilerlemesi için ne olması lazım? Bu kuvveti dengeleyen birinin olması lazım. O zaman ters tarafa doğru bir elektriksel kuvvet ayarlayalım. Bu elektriksel kuvvetle manyetik kuvvet birbirine eşit olsun. Bu da böyle dümdüz gitsin. Peki bunun böyle olabilmesi için bu tarafa doğru elektrikse bu artı ya, elektrik alan lazım bana. O zaman bak şimdi şu tarafa doğru Z eksenine göre yapıyorum bak, tamam mı? Şu tarafa doğru bir elektrik alan olursa, yani eksi Z yönünde bir elektrik alan olursa, burası artı, burası eksi ya, bu da artı yüklü tanecik ya, artı artıyı iter diyerek böyle yapabiliriz. Ben sana burada elektrik alanın yönünü o zaman eksi Z yönünde demek zorundayım. İşte bak burada odanın içini düşünmek gerçekten önemli. Bu tarafa doğru bir kuvvet olacak, elektriksel kuvvet. Bu bunu dengeleyecek diyoruz. O zaman sapmadan buradan ilerlersin. Evet, dinlediğiniz için teşekkürler. Şimdi tabii ki de sıra sorularda.